Haydi hemen uyan, bekliyoruz seni, eğlenceye hazırlan. İşte biletin burada, tren çıktı yola, raylarda kaya kaya getirecek seni bizim istasyona. Çuf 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 burada eğlence, çuf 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 hadi katıl bizlere. Çuf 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 çocuk çuf, çocuk çuf.
Çevre kirliliği.
Ah, bu da çöp. Bunu da atalım. İşte bir temizlik günü. Ah, kirlerle mücadeleye hazırım. Çöpleri atarım. Hah, şöyle al bakalım sana da.
Ah, ne oluyor? Bu, bu da ne böyle? Ah! Aa!
Ah, özür dilerim çöp çöp. Ee, sana atmak istememiştim. Sana mı geldi?
Sen ne yapıyorsun orada?
Ya temizlik yapıyorum.
Temizlik mi?
Buraya ne olmuş böyle?
Mutlu temizlik yapıyormuş Ekin abla.
Evet, bak Ekin abla, kabinim tertemiz oldu. Bütün çöpleri attım.
Evet Mutlucum, görüyorum. Her şeyi atmışsın.
Ekin abla, iyi ki bana temizliğin önemini anlattınız. Artık hep düzenli ve tertemiz olacağım.
Ama çevre kirliliğinin ne olduğunu anlatmamışız sanırım.
Evet maalesef. Mutlucum, bu yaptığın tam olarak temizlik değil.
Hı. Nasıl yani? Siz bana kabinin kirli görünüyor dememiş miydiniz? Ben de temizliyorum işte. Kabindeki tüm çöpleri attım. Kabinin içine gelin de bir bakın. Hiç çöp kalmadı ki. Temizlik bu değil mi işte?
Mutlucum, evet kabinini temizlemişsin ama bu sırada çevreyi kirletmişsin.
Hı. E, şey... Ah, bakayım. Ama ben böyle olsun istememiştim.
Ama sonuç bu oldu. Çevre kirliliği.
Çevre kirliliği mi?
Evet Mutlucum, temizlik yapmak demek sadece bulunduğun yeri temizlemek demek değildir.
Hı.
Düşünsene, herkes evlerini temizlese ve bütün çöpleri sokağa atsa dışarısı nasıl olurdu?
Dışarıyı bilmem ama evleri tertemiz olurdu.
Evlerimiz temiz olurdu ama dışarı çıkamaz hale gelirdik.
Ya, tıpkı burası gibi.
Üstelik biriken bütün çöpler çok kötü kokardı ve bizi hasta ederdi.
Hmm, doğru.
Gerçekten temiz olmak istiyorsan sadece bulunduğun yeri değil çevreni de temiz tutmalısın Mutlu.
Haklısınız.
Hem düşünsene, kim çöplerin içerisinde özgürce koşup oyun oynayabilir ki?
Oyunsuz kalmak mı?
Ya, birazdan yeni yolcularımızı getirmek için yola çıkacağım. Ama geldiklerinde oyun oynamak isterler mi bilmiyorum artık.
İsterler. Çünkü ben her yeri temizleyeceğim çuf çuf. Bütün bu attıklarımı toplayıp çöpe bırakacağım.
Bazılarını geri dönüşüm için geri dönüşüm kutusuna koyacağız.
Evet, doğru. Ekin abla, unutmuşum geri dönüşüm olayını. Hadi hadi hemen toplayalım, hemen başlayalım.
Başlayalım mı?
Evet, çok işimiz var. Baksanıza ortalık darmadağınık.
İyi ama ortalığı bu hale getiren sensin. Toplama işi de sana düşer.
Ne?
Tek başıma mı?
Evet, tek başına kirlettiğine göre tek başına da toplayabilirsin sanırım. Hı?
A- ama ben çok yoruldum Çufçuf.
Ha, o halde sana yardım edeyim ben.
Gerçekten mi? Ya harikasın bak.
O halde sen ortalığı temizlerken ben de şarkı söyleyeyim.
Ha? Şarkı mı?
Evet, iki işi birden yapmak zorunda kalma.
Ama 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 olmaz.
İşte bir temizlik günü, kirlerle mücadeleye hazırım.
Of of of! Ne yapacağım ben tek başıma bu kadar işte?
Temizlik yaparım, çöpleri atarım.
Neyse dur bakalım, en iyisi ben sana yardım edeyim de şu işler bir an önce bitsin.
Çok teşekkür ederim Ekin abla.
Ama sadece bu seferlik, anlaştık mı?
Tamam anlaştık, sadece bu seferlik.
Yeni arkadaşlar geleceği için sabırsızlanıyorum çünkü bir an önce temizleyelim.
Heh, tamam.
Çocuk, çuf.
Bugünkü yolcularımızdan biri Ali Tuna Karabulut. Ali Tuna hayvan ve doğa dostu. Hayalleri arasında doğa kampı yapmak var. Resim yapmaktan çok keyif alan Ali, kampta gördüklerini resmetmek için sabırsızlanıyor. Ali'yi mutlu eden başka bir şey de mutfakta anne ve babasına yardım etmek. Belki de geleceğin yetenekli aşçılarından biri yetişiyordur. Ne dersiniz?
Merhaba Mutlu.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl buldun istasyonumuzu? Güzel mi?
Çok güzelmiş.
Senin kardeşin var mı?
Var. İki buçuk ya da iki yaşında.
Kardeşinle oyun oynar mısın?
Hı hı. Saklambaç. O saklambaç ebe ebe diyor.
Nerelere saklanırsın mesela evdeyken?
Dolabın içine. Bir de yatağın <laughs> altına saklanıyorum.
Yatağın altına. Aa.
Keşke söylemeseydim.
<laughs> Niye?
Babam şimdi duydu bular beni.
Yatağın altı biraz karanlık olmuyor mu ya?
<laughs> Evet, ışığı açıyorum.
Ben karanlık bir yer daha biliyorum.
Neresi?
Uzay. Sen uzay hakkında neler biliyorsun?
Evet, orası. Hmm, kara deliği. Kara delik o kadar renksiz ki simsiyah. Her şeyi yutabiliyor. Işığı bile. Döne döne oluşuyor.
Peki uzayda başka neler var acaba?
Gezegenler: Venüs, Merkür, Jüpiter.
Hı. Acaba uzayda yaşayan başka canlılar olsaydı, sence neye benzerlerdi?
Hmm, mikroba. Şöyle benek benek olurlardı.
Böyle kolları olur muydu acaba? Ne dersin?
Hmm, dört tane kolu olur bence. Bence uzayda hiçbir şey yapamazlardı. Sadece yaşarlardı.
Uzayda nerede yaşarlardı acaba? Ne dersin?
Hmm, Venüs'te yaşıyorlar olabilirler. Ben Venüs'ü çok seviyorum.
Ha, Venüs'ün nesini seviyorsun?
Hmm, rengini.
Ali Tuna, biliyor musun? Uzayla ilgili ben de çok meraklıyım ve uzayla ilgili oyunları çok seviyorum. Seninle uzayla ilgili bir oyun oynayalım mı?
Hı hı.
Ben başladım, sen bitir.
Sen resim yapmayı sever misin?
Çok severim.
Ben diyorum ki bugün bir resim yapalım. Ne diyorsun?
Olur.
Sen bu şövalyenin başına geçiyorsun, ben de bunun başına geçiyorum. İkimiz de uzayla ilgili bir resim yapmaya başlıyoruz. Ama ne çizmeye başladığımızı birbirimize söylemiyoruz. Mutlu düdüğünü çaldığında da yer değiştiriyoruz ve birbirimizin resmini yapmaya devam ediyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Resim yapmaya hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
O zaman düdük sesi geliyor. Başladı. Acaba ne yapacaklar çok merak ediyoruz. Ali Tuna çok hızlı başladı. Birazdan düdüğü çalacağım ve yer değiştireceksiniz.
Bir saniye. Ay acaba Ali Tuna neye başladı?
Yer değiştir, yer değiştir. <laughs> Birazdan düdük çalacak.
Dur bir dakika, dur dur bir saniye.
Çalacağım.
Ah! Ah, burada da başka gezegenler olmuş.
Elinizi çabuk tutun. Düdük geliyor. Düdük gelmek üzere. Ve...
Çabuk.
<laughs>
Ah! Burada yeni bir gezegen olmuş galiba. Ben şu...
Evet, orada bir şeyler oldu.
Evet. Gördün mü sen Mutlu?
Gördüm, harika bir şey yaptı oraya.
Uzayda yaşayan canlı yapmak istiyorum ya.
Hmm.
Hmm.
Evet, düdük yaklaşıyor. Elinizi çabuk tutun.
Böyle bir şey olsun. Hadi koş.
Bu son turumuz olacak. O yüzden resmi bitirmeniz gerekiyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Süre daraldı. Bir dakikan yok Ekin abla.
Bir saniye.
Bir dakika.
Bir tane. Bir dakika, yavaş say.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve...
Kalemleri bıraktık. Evet, resimlerimize bakalım mı?
Halkalı olan bir gezegen.
Ah.
Şunlar yıldızlar. Şu dünya. Şu Venüs. Şu da uzaylı. Şu da ay.
Aa, senin hayal ettiğin gibi, düşündüğün gibi oldu mu?
Evet.
Hadi şimdi benim resmime gidip bakalım.
Şu bir uzaylı.
Evet, burada zaten böyle kafasını çizmiştim. Sen tam da anlamışsın onu. Böyle ona gövde yapmışsın, kollar yapmışsın, bacaklar yapmışsın. Bak böyle çok güzel iki tane gözü olmuş.
Evet. E siz bunu çizmişsiniz, ben bunu görmedim.
E zaten ben seninkilere bakıp yaptım onun aynısını.
Çok güzel olmuş.
Ben de çok beğendim resmimizi. Birbirimizin resimlerini tamamladık. Çak. Teşekkür ederim. Arkadaşlar biz şimdi Mutlu'nun yanına gidiyoruz.
Bilmeceyi sever misiniz?
Evet.
Çok severiz.
Arkadaşlar, size uzayla ilgili bir bilmece soracağım. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
O zaman ilk bilmecem geliyor. Ortası ateş, üstü taş. İçinde milyon tane baş.
Ortası ateş, üstü taş.
Hı?
Bir türlü anlayamadım ya.
İçinde milyon tane baş.
Dünya.
Ne? Hemen bildi.
Aa, dünya mıydı?
Evet. O zaman başka bir tane daha sorayım mı?
Bir bilmece daha. Sor bakalım.
Hmm. Gece baktım pek çoklar. Sabah baktım hiç yoklar. Ay varken açarlar, gün varken kaçarlar. Geceleri fener, gündüzleri söner.
Bir şey soracağım Ali Tuna. Ee, acaba gece olup da gündüz kaybolan şey ne olabilir ki?
Ay olabilir.
A- ay varken açarlar, gün varken kaçarlar dedim ya, ay değil ama yaklaştınız.
Yıldız olabilir mi?
Ah, ne kadar da çabuk bildiniz. En zor uzay sorum geliyor. Hangi yolda yürünmez?
Acaba hangi yol?
Hangi yolda yürünmez?
Samanyolu'da.
Ah, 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 ah.
Ah! Harikasın.
Hepsini biliyorum.
Uzay hakkında öyle mi?
Evet.
Vay be. O zaman hadi şunu da bil de görelim.
Tamam.
İğne batmaz, makas kesmez, terzi biçmez, mavi bir kumaş, göz görür ama el değmez.
Aa, bu ne acaba?
Nedir?
Elimizle de değemiyormuşuz.
Hı, hı.
Sizin aklınıza bir şey geldi mi?
Bir ipucu daha vereyim mi? Böyle kafamızı kaldırdığımızda onu görürüz.
Lamba.
Lamba mı? Dışarıdayken.
Ha.
Aa, açık havadayken yukarı baktığımızda ne görürüz?
Güneş.
Değil.
Ay. Gökyüzü olabilir mi?
Ah! En zor sorumu da bildi. Ali Tuna harikasın. Tebrik ederim.
Bildik.
Bir tane daha sorayım mı?
Sor.
Gökte açık pencere, kalaylı bir tencere.
Mutlu, bu sefer gerçekten zor sordun.
Evet.
Kalaylı tencere ne demek acaba?
Yani onun gibi parlak.
Gökyüzünde parlayan şey ne olabilir ki?
Hmm, geceleri çıkıyormuş.
Evet.
Yıldız.
Hayır, tencere gibi yuvarlak.
Dolunay.
Vay! Yine bildin.
Bilmecelerin hepsini bildim.
Evet.
Bilmecelerin çok güzel. Bana da öğret biraz.
Tamam, öğretirim seve seve.
Mutlu, biz şimdi Ali Tuna'yla Çufçuf'un yanına gidiyoruz.
Hmm, tamam.
Gidelim.
Anlaştık.
Merhaba Çufçuf. Biz bugün Ali Tuna'yla çok eğlendik.
Peki şimdi benimle eğlenceli bir oyuna var mısınız?
Varız.
Varız.
Birazdan ben size resimler göstereceğim ve o resimleri birbirinize anlatacaksınız. Ama resimde ne olduğunu sakın söylemeyin. Sadece anlatmaya çalışın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık.
Haydi o zaman yerlerinize.
Hadi geçelim. Ben de buraya geldim.
Evet. Geliyor, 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 geliyor. Hadi bakalım Ekin abla.
Böyle kafasında tas gibi bir şey olur. Böyle böyle uzayda yürüyen birisi.
Uzaylı.
Yok, bu insan ama değişik bir kıyafet giymiş. Ne olabilir acaba?
Yaklaştın Ali Tuna, yaklaştın.
Uzaya kim gider?
Astronotlar.
Harika, bildin. Çak.
Aferin sana Ali Tuna. Evet, hemen yerlerimizi değiştiriyoruz.
Koş bakalım.
Resmimiz Ali Tuna için geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Evet.
Şöyle bir şey.
Şöyle bir şey, böyle bir şey.
Hı hı.
Evet.
Böyle mi?
Şöyle.
Nerededir o Ali Tuna? İstersen anlat.
Karanlık bir yerlerdedir.
Evet.
Gece olunca mı görülür?
Hı hı.
Öyle bir şey mi?
Evet.
Evet.
Peki gökyüzünde mi bu da? Yıldız olabilir mi?
Hı hı.
Değil.
Sen de yaklaştın Ekin abla. Aferin ama yıldız değil.
Hmm,
Evet Ali Tuna, anlatmaya devam et.
Şöyle büyük bir şey.
böyle büyükçe bir şey.
Hı hı.
Ay mı yoksa?
Evet.
Harika. Çak.
Aferin Ekin abla. Hemen yerlerimizi değiştiriyoruz.
Hadi hemen yer değiştirelim. Koş bakalım.
Burama.
Gelsin bakalım, gelsin bakalım. Evet.
Acaba ne?
Uhu, bu da çok kolay. Bence hemen bilecek Ali Tuna.
Dünyadan kalkan.
Roket.
Ne kadar çabuk bildin.
Oho! Aferin. Hemen yerlerimizi değiştiriyoruz. Hemen bir tane daha resim geliyor. Bakalım, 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 bakalım. Hadi bakalım Ali Tuna.
Şöyle koskocaman bir şey, şöyle şeyleri var.
Isıtır mı bizi?
Hı hı.
Evet.
Bu da mı gökyüzündeki bir şey?
Evet.
Güneş mi yoksa?
Evet.
Evet.
Harika, çak. Hop, hadi geç bakalım.
Aferin sana Ekin abla. Sana da aferin Ali Tuna. Evet, şimdi bir tane daha resim geliyor. Bakalım Ekin abla bu sefer anlatabilecek mi?
Geceleri böyle gökyüzüne baktığımızda yukarıda gördüğümüz böyle ışıl ışıl nokta nokta şeyler var ya.
Ay.
Ne onlar?
Ay.
Yok, bir sürü, bir tane değil. Bir sürü bir sürü parlıyor böyle.
Yıldız.
Bildin, yıldız.
Evet, aferin sana Ali Tuna. Bildin. İkinize de çok teşekkür ederim benimle birlikte bu oyunu oynadığınız için. İkiniz de harikaydınız.
Bu eğlenceli oyun için esas biz teşekkür ederiz Çufçuf. Ali Tuna, sana da çok teşekkür ederiz. Bugün seninle birlikte sohbet ettik, oyunlar oynadık ve çok eğlendik. İyi ki istasyonumuza geldin.
Ben de çok eğlendim.
Çocuk Çuf.
Bugünkü yolcularımızdan biri Zeynep Ela Demiröz. Zeynep Ela resim yapmayı ve şarkı söylemeyi çok seviyor. Taklit yapma konusunda çok yetenekli olan Zeynep, komik surat ifadeleriyle kardeşlerini güldürmekten çok keyif alıyor. Zeynep'i mutlu eden şeylerden biri de mutfakta annesine ve babasına yardım etmek. Zeynep büyüyünce çocuk doktoru, okul öncesi öğretmeni ya da dansçı olmak istiyor. Hangisi olursa olsun başarıyla yapacağına eminim. İstasyonumuza hoş geldin Zeynep.
Ela'cığım, senin en sevdiğin oyun ne?
Saklambaç, körebe.
En çok kimle oynuyorsun?
En çok Beyza ile oynuyorum.
Beyza'yla. Beyza senin yakın arkadaşın.
Evet.
Ne güzel. Arkadaşlarla oyun oynamak ne eğlenceli, değil mi?
Evet.
Peki, sence aile ne demek?
Onunla birlikte yaşadığın yer.
Peki, anne, baba, çocuklar olunca buna ne diyoruz? Sen onun adını biliyor musun?
Aile.
Çekirdek aile diyoruz aslında ona. Daha önce duymuş muydun?
Hayır.
Peki sence mesela geniş aile ne demektir?
İçinde çok fazla insan olan aile. Teyze, amca, anneanne, dede bunlar vardır.
Sence dünyanın en kalabalık hayvan ailesi hangisidir?
Yani bence tavşanlar akla gelince iyi bir fikir. İçinde bütün akrabalar olmalı. Çok fazla tavşan olur.
Beyaz beyaz, pofuduk pofuduk.
Evet.
Peki mesela bir sürü karınca bir araya gelmiş. O nasıl bir aile olurdu?
Yani yerler kahverengi görünürdü. Hep kahverengi. Yani bence dünyanın her tarafını kaplayabilirlerdi.
Değil mi? O kadar çok kalabalık olurlardı ki her yer karınca olabilirdi.
Evet. <laughs>
Ela'cığım, sohbet ettik, biraz ailemizden bahsettik.
Evet.
Şimdi de bence oyun zamanı. Ne diyorsun?
Yani bence iyi bir fikir.
Ben başladım, sen bitir.
Ela'cığım, şimdi seninle birlikte resim yapacağız. Az önce aileyle ilgili sohbet ettik ya.
Evet.
Kalabalık bir aile resmi çizeceğiz. Bir de ne olacak biliyor musun?
Evet.
Mutlu bize düdük çalınca birbirimizin resmini yapmaya devam edeceğiz.
Ne oldu? Tamam.
Anlaştık mı?
Hı hı.
Hadi yerimize geçelim.
Hazır mısınız?
Hazırız Mutlu. Çabuk, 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 çabuk.
Evet. Hadi bakalım. Ortadan başladık. Çok güzel. Hmm.
Bir de şöyle bir şey çizeyim.
Neler görüyorum.
Heh.
Zaman daralıyor. Acele edin.
Ay Mutlu bir dakika dur da ben daha burada yeni başladım. Bir saniye.
Her an düdük çalabilirim. Hadi hızlı hızlı çizin.
Hemen yer değiştirelim.
Yer değiş, yer değiş, hızlı hızlı hızlı. Tamamlayın birbirinizin resmini. Hadi bakalım. Zaman daralıyor.
Ay bir dakika, bir dakika dur.
Son rötuşlar. Değiştir, resimleri değiştir. Çiz, çiz, çiz. Aa, Ekin abla neler çizmiş Ela, gördün mü?
Hı hı.
Hızlı hızlı çizin. Zaman daralıyor.
Bir dakika, resmimi tamamlamaya çalışıyorum.
Son çizikler. Uhuhu! Ekin abla, resmin bıraktığın gibi buldun mu?
Mutlu biliyor musun? Tam da düşündüğüm şeyleri yapmış.
Gerçekten mi?
Evet. Dur ben de detaylarını yapacağım şimdi.
Bu son tur olacak. Herkes resimleri tamamlasın.
Tamam o zaman dur bir dakika ben hemen.
Çok güzel görünüyor resim. Zaman daralıyor. Beş, dört, üç, iki, bir ve...
Bitti. Ela'cığım, ne çizdin burada?
Evet.
Kalabalık aile deyince senin aklına neler geldi? Bana biraz anlatır mısın?
Evlerinden çıkmış dolaşan bir tane aile çizdim. Şu anneanne, şu da dede, şu çocuk, şunlar çocuklar, şu en küçük çocuk, bu anne, şu baba olabilir. Şu da yani şey olabilirdi, abla. Bu evde yaşıyorlar.
Senin resmin çok güzel olmuş. Bir de benimkine bakalım mı?
Olur.
Sen buraya gelince bu pencereleri tamamlamışsın. Benim bu kocaman kalabalık ailemdeki insanların yüzüne böyle gülen yüz koymuşsun. Ben onları çok sevdim.
Evet.
Burada başka kiminle oyun oynamak istersin?
Benimle, benimle.
Mutlu'yla oyun oynayalım mı?
Olur.
Hadi bakalım.
Merhaba Ela.
Merhaba.
Eğleniyor musun?
Yani bence burası çok eğlenceli.
Siz az önce aileyle ilgili sohbet ediyordunuz ya.
Evet.
Yani şimdi kafama takılan soruları diyorum sana sorsam.
Sorabilirsin.
Cevaplar mısın?
Cevaplarım.
Annemin eşi benim neyim olur?
Baba.
Peki dayımın babası benim neyim olur?
Dede.
Dede tabii ya.
Gördün mü? Hepsini biliyor.
Ya sen her şeyi biliyorsun. Peki abimin babasının erkek kardeşi benim neyim olur? Abimin babası.
Baba.
Peki benim babamın erkek kardeşi kim olur? Benim neyim olur?
Amca.
Yohu! Evet. Annemin yarısı kimdir?
Mutlu böyle soru mu olur?
Ya hani de, derler ya teyze anne yarısıdır diye, yoksa bilmiyor musun?
Teyze.
Mutlucum çok zor sorular hazırlamışsın ama Ela hepsini bildi. Biz şimdi Çufçuf'un yanına gidiyoruz, biraz da onunla oynayacağız.
Ela, birlikte bir oyun oynayalım ister misin?
Yani çok istiyorum.
Tamam. Şimdi ben sana birazdan bir resim göstereceğim. Resimde bir sürü kedi var. Peki sen e, o göstereceğim resimdeki kedileri bana bulabilir misin?
Bulabilirim.
Tamam, hadi o zaman. İşte karşında kediler. Evet, bak bakalım nereye saklanmış kardeş yaramaz kediler. Hmm.
Bir tanesi pastanın arkasına saklanmış.
Evet, başka başka başka.
Hmm. İşte buldum. Bir tanesi de koltuğun arkasına saklanmış. Açık mavi. Evet.
Evet, onu da bulduk.
Hmm, acaba bu kediler nereye saklanmış?
Başka nereye saklanmış olabilirler acaba?
İşte buldum bir tanesini daha. Tabureye saklanmış.
Seni yaramaz kedi, bulduk işte seni. Başka başka.
Bir tanesi de hani böyle rafta çiçekler var ya, işte oraya saklanmış.
Çiçeğin arkasına saklanmış ama kuyruğu görünüyor. <laughs>
Başka. İşte buldum bir tane daha. Tabloların arkasında.
Nasıl tırmanmış ama, değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs>
Hmm. Ah işte buldum. Şu masanın arkasında uyuyakalan kedi.
Seni sarman seni. Seni de bulduk işte.
<laughs> Kuyrukçu kedi.
Son iki tane kedimiz kaldı. Bakalım bulabilecek misin?
Bir tanesi de hani şöyle tekli koltuklar var ya.
Evet.
Koyu mavi. İşte onun arkasına saklanmış. Kitapların önüne saklanmış.
Evet, onu da bulduk. Başka başka.
Gerçekten var mı? Ben görmüyorum.
Ben gördüm ama söylemem.
Hmm.
Kulak ve kuyruk.
Az önceki kitaplığın önündeki koltuk var ya.
Evet.
Onun böyle yan tarafına doğru baksana.
Gördüm sanırım. Gördüm. İşte.
Evet, bütün kediler sobe.
Ela'cığım çok güzel vakit geçirdik. İyi ki gelmişsin.
Ben çok eğlendim. Sen de eğlendin mi?
Yani bence çok eğlenceli bir şeydi.
Evet arkadaşlar, bugünkü yolcularımızın hepsini tanıdık.
Çocuk, çuf.
Temizlik ne güzel şey. Temizle her yeri hey. Temizle, temizle, al tozları her yerden. Ha, Ekin abla bak, her yer pırıl pırıl oldu.
Ellerine sağlık Mutlucum, harika olmuş.
Ben artık bir süper kahramanım. Evet, çevre kirliliğiyle mücadele eden bir süper kahraman Mutlu.
Ne güzel. Hmm. Bir şey söyleyeceğim. Sen süper kahraman deyince aklıma bir fikir geldi.
Hah.
Madem ki sen artık bir temizlik süper kahramanısın, seninle birlikte çıkıp istasyonun çevresindeki çöpleri de toplayalım mı?
Aa, aa, harika fikir. Tamam, ben hemen çöp poşetlerimi alıyorum ve geliyorum.
Hadi bakalım.
Korkun benden çöpler.
Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın. Hadi Mutlu.
Haydi bakalım, geliyorum.
Hadi.
Ah, nerede benim çöp poşetim? Bir dakika, şurada bir yerdeydi.